Herkese merhaba arkadaşlar. GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölüme başlamadan önce bana bir bildiri geldi, açlıktan ölmek üzeresin diye. O yüzden ilk önce bir hamburgerciye gidelim, bir güzel bir gömelim. Kavga çıkıyor, ben bulaşmayayım burası çünkü düşman çete yeri. Lan polise bak, ahlaksız şerefsiz, görevi kötüye kullanıyor. Dur dur. Dur hele dur dur dur. Adamı ezdi, hiçbir şey de yapmadı. Amına koyayım. Adaleti sağlar. Ya ben adamı kurtarıyorum, adam da bana ateş ediyor. Ya şu besle kargayı siksin götünü, gerçekten çok güzel bir lafa. Ben adamı kurtarıyorum polisten. Adam polise değil bana ateş ediyor. Pizza, patates, bir de bu 10 dolar. Hakikaten bu yurt dışında yaşam var ha. Eyvallah. Bu yemeği burada yesek abi bize 100 dolar kitlerler, götümüze sokarlar. Eğer benimle bir gece geçirirsen 20 yıllık karımı bırakıp bütün 3 tane çocuğumu bırakıp senin yoluna halı olurum be güzelim. Lütfen la, benimle bir gün geçir lan. Evet, ibnelikte böyle olmalısınız. Aa. Aa, karı bana ateş ediyor. Ben bu kadını sevdim ha. Gelsin hele gelsin. Hem çok seksi hem de ateş ediyor. O karı benim hayatımın hatunu. O nasıl etkileyeceğim ya? Nereye gitti o? Bak burada. Hala da ateş ediyor. Ama bu şekilde anlaşamayız. Sen amına kodum sende. Aa, karı benim hayatıma son verdi. Diyecektim sende şey varsa silah, bende de sopa var ama benim hayatıma son verdi. Ulan orospu dedik, karı bizi orospu yaptı. Bizi hastaneye kaldırmışlar. Biraz kitlenmişler faturayı, bakayım hele 100 dolarımızı neredeyse almışlar. Tüh, iyileştirmeseydiniz daha iyiydi. Bazı 100 doları kazanana kadar ömrüm gidiyor lan. Üstüm güzel değil ya, o yüzden hatunlar benimle konuşmak istemiyor. Üstümü bir değiştireceğim. Kaslarımı gösterecek bir şeyler giymem lazım. Şuradan bir gideyim. Bana bir bikini verir misin? Sana ne yapacağım, seni ne ilgilendiriyor? Bikini istiyorum sadece, o kadar. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şortum kalpli boxer. Üstümde ile beyaz atlet çok şekil durdu bence. Daha fazlasına gerek yok. Böyle güzel oldu. Çarpma bebeğim. Kötü olur senin için. Ha pick-up'ını atlayayım, beni eve bırak hadi. Eve kabini bırak. Düzgün sür. Düzgün sür yoksa ölürsün. Halkımızı selamlıyoruz. Amına koyayım senin. Değil mi? Halkımı selamlayayım. İbnelik yapıyorsun. Bey de ben siyasete atılacaktım. Artık bana yeni görevimi verin. Çok sıkıldım. Ne yapıyor bu? Altın mı arıyor amına koyayım? Bir şeylerimi mi gömüyor acaba?
Ne mezarı gez veren ele mezar mı olur?
Fuck I put it, man?
Bu bir şey koymuş.
Man, the fucking water.
Bu bir şey saklamış, şimdi onu arıyor. Biri bunun silahını mı çalmış ne? Onu yakalamaya gideceğiz.
Always.
Yaşlı bir askeri yakalayacağız.
Homie, Mr.
O bizim silahlarımızı mı almış ne?
Right.
Hem de bu kamyonla. Kamyon sürmekte üstüme yok ha. Ulan bura Vice City'deki yere benzemiyor mu? Şu ağaçlar güneşlik yerlerde var. Ben bu ağaçları çok seviyorum ama burada yok. Bilmiyorum, burada hiçbir şey yetişmiyor, ne biçim memleketse. Ben bunu bir kere Antalya'da görmüştüm bu ağaçları. Bizim bu taraflarda yok. La bas sen de amına koyayım ya. Sen önde gir, ben nöbet tutacağım. Ne niye senin silahındır, ben niye önde gireyim? Evet, eve girdik. Hep sessiz kalman gerek. Tamam, nasıl sessiz kalacağım? Çömelmek için C'ye bas. Evde sessizce yürümek için CTRL'ye bas. Çok gürültü çıkarsan bu ihtiyar uyanır. Hayret, ihtiyarın yanında karısı yok. Oğlum bu resmen bize hırsızlığı öğretiyor. Böyle oyun mu olur? Diyor eğilen, ses çıkarmayın. Gürültü yapmayın. Metal eşyalara dokunmayın ya. Gerçekten yararlı ve bizim geleceğimizi düşünen bir oyun olmuş. Tebrik ediyorum. Ver şunu, ver ver. Nasıl alacağız, aldım. Bir daha eğilip gidecek miyim yoksa böyle düz mü gideceğim? Düz gidelim bir. İçeride horlayan bir yaşlı var ve yaşlı diyoruz da adamda top tüfek var lan. Yeminime. Dünya saçlarında kullanan toplardan var. Bir tane çıkardık. 3 tane çıkarmak gerekiyormuş. Bir de zaman var he. Koy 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 koy.
Keep it coming, CJ.
Getirmeye devam et. Tamam. Oldu 2 sandık. Oğlum bu kafasına çorap geçirmiş diye mi böyle olmuş? Ben de bu niye böyle çirkin oldu birden? Hayır, birinin evine geliyorsun bir de kalpli kilodunla gelip malzeme çalıyorsun. Adam bize 20-30 kere bıçaklasa haklıdır. Derhakim Bey hem hırsızlık yaptı hem bana tecavüz etmeye kalkındı. Ceza da yemez adam. Şu kıyafete bak. Koy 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 öf.
What I tell y'all?
Son bir tane kaldı.
Making a killer.
Hemen şuradan bu kutuyu da alalım. Al lan. Evet. Orospunun evladı, o nasıl poster? Postere bak, postere. Belliydi bu sapık olduğu buradan belliydi. Öldürürdüm seni, öldürürdüm. Değmez değmez. Hırsızlık yapsak bize yeter. Nasıl da tatlı tatlı uyuyor. Yani yolda görsek amcacım selam deriz. Otobüste yer veririz. Herifin odasındaki postere bak. Ulan ben ergenlik çağındayım, öyle bir şey asmamışım duvarıma. Bir koyayım bunu.
You a natural housebreaker, homie.
Tamam tamam. Sen doğuştan hırsızsın. Sen de doğuştan bir orospu çocuğusun. Hadi gidelim artık. Kamyoneti garajı içine park et. Geri geri park edeceğim hem de kralsa yeter ki iste. Bak hem de böyle park edeceğim. Evet.
You see, I told you.
Bak sana demiştim kolaydı.
Yeah, that was a real breeze.
Ne kolaydı, adam kalksa ben yatıracak diyordu ha.
Say, CJ, gotta get it in your head.
Çok azgın bir herifti kanka. Saygınlık arttı. Bir de harika müzik çaldı. Oo, bunun arabası da güzelmiş ya. Yere oldukça basık. Bu arabayı alacağım arkadaşlar. Modifiyeciye götüreceğim. Bunu artık kendi arabam yapacağım. Çık.
Kill me, chump.
Çok da güzel, nazikçe bunu itelim. Arabamız da bence bu baya basar. Üf, valla hızlı bu. Sonunda arabamı buldum valla. Arabamı bir güzel tamir ettim arkadaşlar. Ve üstüne boya ekledim. Bundan sonra benim arabam bu. Biraz daha geliştirmem lazım. Arkaya bir tampon, öne bir tampon da ekleyeceğim. İnerim senin ananı sikerim. Aa, arabamı rezil rüsve etti. Orospunun çocuğu. Bir dur, bir dur, bir dur. Sen öldün ha, sen öldün, sen şansın yok. Dur ya. İn şu arabadan, in hele in. İn, in arabadan in. İn. Ben bunu bir yumruk manyağı edeyim, in. Madem sürmeyi bilmiyorsun orospu çocuğu, niye araba kullanıyorsun? Bakın yeni dövüş stili öğrendim ya, nasıl vuruyorum piçe. Kahpe kahpe, onun yüzünden arabam paramparça oldu. Az bile yapıyorum aslında şu an ha. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Biraz hıncımı çıkarayım. Böyle ibneler de gelir gelir koca memlekette beni bulur. Az bile yapıyorum aslında, az. Az bile yapıyorum, az. Hele sen de çık aradan. Araya gitme ha. Adamın cesedi kayboldu, o kadar ki dövdüm. Neyse, kazalı da olsa bu bir makina. Bir daha tamir ettirecek para kalmadı çünkü. Yağmurlu havada yeni görevimize gidelim. Yeni görevimize. Kaya kaya. Araba zaten çarpmak içindir. Kaya, of, driftlere gel ha. Bu driftleri hiç kimse yapamaz ha. Pardon bayım. Harika, bu drift size gelsin. Tüm abonelerime gelsin. Yapamadım ya. Bak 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 bak, bu sefer yapacağım. Drifte gelin arkadaşlar. Hop. Döndüm, tam 180 derece döndüm neredeyse. 100 dolarım tek var. Sözde saygınlığım arttı ya. Ne bunlar niye her yerde karşıma çıkıyor? Ben bunları öldürürüm ha.
Hey, Carl. Busy, I hope.
You know me.
Sana ne meşgulüm değilim. Arama mı yapacaksın üstüme? Kilodumu mu arayacaksın?
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Ben de ananı arama yapacağım. Akşam. Bunu bana unutturma.
That's right, Carl. I got my eye on
Gözüm üzerinde.
And like I give a fuck.
Ben de aslında ananın üzerindeyim.
Motherfucker!
Hiç sevmiyorum ya. Görevini kötüye kullanıyor piç.
You tell me.
Sen de ne yapıyorsun oğlum? Hoşuna mı gidiyor bu polisler her geldiğimde sen evindedir.
Tenpenny taking an interest.
Artık ne yapıyorsanız sen jopluyorlar mı içeride? Başka bir şey mi yapıyorlar?
I guess.
Beni bir istasyona götür diyor. Gezintiye çıkacağım falan filan. Götürelim. Bu şişman da beni şoför olarak tutmuş. Oğlum hadi şişmansın, koşamıyorsun, arabada mı süremiyorsun? Beni şoför olarak tutmuşsun. Rehin almışsın sen bizi. Ah, faf dostlar. İşte güzel araba sürünce insan peşini bırakmıyorlar. İnsan yetenekli olunca böyle oluyor.
Fuckers clock.
O orospu çocukları bizi gördü. Bizi gördüyse biz de kaçak o zaman.
We Gotta get those fools.
Yakalamamız lazım. Ulan şimdi izle beni. Bak sen hatırına ben onları ne biçim yakalayayım. Ver motoru. Atla atla atla.
Question. Follow that train.
Şimdi bunu böyle mi peşleyeceğim? Başka öyle yok mu?
CJ, I'm about to pop these roll up on get a shot.
Tamam ben yaklaşıyorum, sen ateş et. Ben yaklaşıyorum, sen ateş et. Hadi. Hadi hadi hadi. İndirsene şunları. Amına kodumun oğlu. Ben de sana bakarken kaza ettim ha. Geri zekalı. Ya şu motor da var ya. Tüh. İki geri zekalı motorla adam vuracak sözde. Hadi hadi hadi. Aynı anda atlayalım. Bayağı bir gittiler onlar. Ama çabuk yakaladım ya. Tren yavaş gidiyor, kurtuluşları yok. Vur abi vur abi. Ben sabit durmuşum. Ben sabit durmuşum. Bak. Bak işte benim şansımdır. Olamaz men. Menem men. Vur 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 vur. Emmi oğlu vur. Emmi oğlu vur. Ya Allah Allah, her yere ağaç koymuşlar bilerek ha. Vur şunları geri zekalı, sen de artık vur ha. Sen için merdivene çıktım bak.
Oh, fuck. Oh, I'm coming
Hadi. Hadi bu senin son şansın. Şinasi bu senin son şansın. Adam asılıyor, adam biraz cengaver çıktı. Vur artık vur. Vursana oğlum. Allah rızası için. Kör olsa 4 kere vurmamış mıydı? Ben şimdi tokatlayacağım o adamı. Bu ayla vuramıyor. Bu yol böyle bitmez.
Take the high road on the right, CJ.
Sağdaki yüksek yola gir. Tamam. Ha diyor hiza, aynı hizaya getir. Senin için her türlü konforu sağlıyorum kardeşim. Vur artık.
Ice these fools, man. Hey, let's get out of here before the cops show up.
Ha indirdi sonda. Sonda indirdi. Şimdi bu dağ yolunda eve geri gidelim. Tamam şimdi sen görev bahanesiyle bana iyi yasladın arkadan.
Down here. Or what?
Çok yapışmamış mı şu an bu bana?
What you think, man?
Bence hiç güzel bir pozisyon değil. Bir daha bineyim belki düzelir.
I don't know. That's why I'm asking you.
Ya bu bana çok yaslanmış, böyle olmaz ya.
Hey, don't ask a wise man, friend.
Allah Allah.
That's what I was doing.
Biri görse bizi kesinlikle böyle yanlış anlar ha. Bir de üzerimde kalpli don var ya.
Well, if you...
La şişko bir daha beni böyle boş işler için çağırma. Yeminim ben seninle kötü bozuşurum bak. Sağdan motor sürüm ya. Hadi. Hadi evine, bir daha da evine polisleri de alma.
Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
Ayrılırsan iyi olur.
All right, homie. You be careful with those cats.
Sen kendine iyi bak.
I'ma see you later.
Hı hı. Harika müzik. Bu harika bir müzik. Oğlum sen kaç yaşında adamsın? Hele şu giyinişe bak. Pasaklı herif. Üstünden ter kir geliyor. Sende koku geliyor lan. İstiyorsan karını memnun edebilirim. Atletikim 45 santim. He? Hı?
This ain't my usual mode of living.
Sana diyorum sana.
Neyse bunun derdi başında şimdi. Buna üzüldüm ya. Herif kokuyordu ya, üzüldüm ona. Ama hele bu beni devirir mi sizce teke tekte? Valla bu ayı boğan beni öldürür ha. Gel lan. Yumruk yumruğa. Bakalım nasıl vuruyor. Üf. Hadi bir sen bir ben. Kim ki devrildi? Hadi. Heh. Ulan sen araya oğlum, arada kaynarsın ha. Teşekkür ederim. Ayı boğanı devirdim, bu sefer de bu peşime takıldı. Oğlum sana yazığım geldi diye lütfen bak benim sınırlarımı zorlama. Artık insanlara kıymak istemiyorum ya. Ne yapıyor bu deli? Canına mı susadı oğlum? Canına mı susadın? Diyeyim senin mememle boğarım, inanmıyor ha. Tek yersin. Sana dedim tek yersin. Yazık oldu herife. Ne oğlum, polisi mi arayacaksın? Amına kodumun orospusu. Polisi mi arayacaksın? Yetti ya. Vay vay vay. Kimler varmış burada, kimler varmış? Eski dostum. Sen beni silahla öldürdün bölümün başında, ben onu unutur muyum zannettin?
Back it down.
Hadi. İntikam bu hala ölmemiş. Bak delikanlı kız valla. Ama bu sefer sen bittin canım. Bittin yani, kurtuluşun yok.
That's the best you got?
Bittin bittin oğlum, hiç kurtuluşun yok. Çok oyalandık. Son bir görev daha yapacağım bu bölüm. Bir dakika. Peşimdeler. Birinci olacağım. İçinde kız kardeşimle eşi de var. Başladık. Gerizekalılara bak. Sonuncuyum diye birinci olamaz mıyım? Evet birinci. Çık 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 çık. Ulan! Oğlum trafiğe kapalı alan değil. Bu ne biçim yarış? Katliama sebep verir lan. Hele bak hele bak, yaptığımız işe bak. Şu an sonuncu olabilirim. Ama ben kaybedeceğim anlamına gelmez. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Ulan birinci olsak çok iyidir ha. Haritada görüyorum şey. Çık çık çık. Ben bak hep benim önüme engel çıkıyorsa ben birinci olurum da. Bir dakika bir dakika. Öndeki aracı geçersem tamamdır, birinciyim. Saygım çok artar ha. Herkes benden korkar bu sefer. Az kaldı lan, geçeceğim galiba lan. Valla birinciyi de geçtim. Evet. Ve yanlış yola girdim. Hem de çok yanlış yola girdim. Ya o gene sonuncu oldum yanlış yola girdiğim için. Aga şimdi sinir krizi geçireceğim ha. Bu görevi baştan mı yapam ne? Neyse sağlık olsun. Bu da bizim gerizekalılığımızdan kaynaklandı sonuçta. Bütün yolları yanlış geldim. Altıncıyım herhalde. Yarışı altıncı bitireceğim galiba. Hele bak hele bak hale bak ya.
Araba da tıkandı. Bütün aksilikler geldi. Ulan çok çok kötü bitirdim ya. Hiç kendime yakıştıramadım bu sonu, biliyor musunuz? Aksilikler peşimi bırakmadı. Birinciydim, altıncı olarak bitiriyorum. Herhalde görev başarısız oldu. Evet. Bir daha deneriz ya. Bu ser bende, bu ser bende. Sakinliğini koruman lazım. Zaten yol sana nereye gideceğini gösteriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum. Tecgale yaratmayın, tecgale yaratmayın. Oo, şu an birinciyim. Hadi bu sefer birinci olarak bitireyim. Çık, çık kardeşim. Buradan nereye dönüyordum? Böyle değil mi? Aynen. Aa, direkt. Lütfen ya. Ama hala da birinciyim. Hala da birinciyim. Şu an beni geçmeseler. Buradan sola dönelim işte. Geçen sefer ben burada şaşırmıştım. Direkt tünele girmiştim. Bir daha sol. Birinciyim, birinciyim bu sefer ya. Kurtuluşları yok. Bir sağ. Yukarı. Baya mı fark attım acaba? Baya bir fark attım. Onlar gelene kadar ben kahvemi falan yudumlarım herhalde. Bir dakika polis bey. Elim Meksikalısı gelip beni geçecek ha. Bir de kız kardeşimin yanında bana da hava atacaklar. Yok senin abin 5 kuruş etmiyor diyecekler. Götlerine girsin bak. Aynı bu hızda götlerine girsin, bu yarışın birincisi benim. Niye gelmedi bu çocuklar hala ya? Bir gelselerdi de konuşsaydım. Çarpacağım bana. Orospu çocuğu, kimseyi öldürürüm ha. Şerefsiz, ahlaksız. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bulaşmayalım, aramız bozulmasın. Ama ben onun bir yerde icabına bakacağım. Of of. Demek siz de sahil kenarını seçtiniz. Ben de şehrin ortasında harika bir tenha yer bulmuştum. Şuradan harika bir atlayış yapacağım. İzninizle arkadaşlar bu bölümü burada bitireceğim. Hadi ya hak! Çok güzel, çok güzel atladım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.